Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'dan Türkiye'ye giden bir çiftin aracı Alman polisi tarafından otoyolda durduruluyor. Aracın içerisinde bugüne kadar bulunan en yüksek miktarda kayıtsız altın ve para değerli izleyicilerimiz olduğu anlaşılıyor. Bakalım detaylar neler? Almanya'dan Türkiye'ye gittiği öğrenilen bir aracı durduran Alman polisi araçta 50 kilogram altın ve 500 bin euro para ele geçirdi. Alman polisi otobanda şüphelenmiş olduğu bu aracı aradığında bu tabloyla karşılaştı. Otomobilleriyle Türkiye'ye giderken Almanya'nın A3 numaralı otoyolunda polis kontrolüne takılan çiftin aracında 50 kilogram altın, 500 bin euro nakit para bulundu ve bu paranın kaynağını polisler sorduklarında bu çift açıklayamadı. 60 yaşındaki sürücü ile 42 yaşındaki kadın yolcu kara para aklama şüphesiyle gözaltına alındı. Paranın kaynağını açıklamayan çift hakkında yasal işlem başlatıldı. Para ve altınlara el konuldu. Değerli izleyicilerimiz, izin zamanı değil, sıla yolu zamanı değil ama maalesef sürekli bu ve benzeri haberler alıyoruz. Türkiye'den dönen bir karı kocanın aracında da Bulgaristan sınır kapısında bakın neler bulundu. 25 bilezik, 10 tam altın, 10 cumhuriyet altını, 50 çeyrek altın, bir altın kemer. Bunun yanı sıra 5 kilogram peynir, 5 kilogram kavurma, 5 kilogram da sucuk ele geçirildi deniliyor. Arkadaşlar tamam, hani peyniri sucuğu anladık da bu 25 tane bilezik, 10 tam altın, 10 çeyrek altın, 50 çeyrek altın ne mübarek, sanki seyyar kuyumcu. Gümrükçüler soruyorlar nedir bu diyorlar. Oğlumuzun düğünü var, düğün için aldık diyorlar. Peki Bulgarlar bunu kabul eder mi? Tabii ki etmezler. Bu altınlara el koyarlar ve ardından 5 kilogram peynir ve kavurma sucuk içinde cezayı yazarlar ki öyle oldu. Değerli izleyicilerimiz, her izin sezonunda maalesef böyle haberler veriyoruz ancak içinde bulunduğumuz bu dönemlerde izin sezonu olmasa da bu ve benzeri olayları da görüyoruz. Zaten izin sezonu olmadığında da işte Türkler geldi diye, çünkü onlar için Türkler birer av, o nedenle işte avlıyoruz diyorlar ve vatandaşın arabasını didik didik arıyorlar. Hep söylüyorum, getirmeyin, götürmeyin. Şu bizim peynircilerimizin de bu işe son vermesi gerekiyor. Bakın 5 kilogram peynir için 1700 euro para cezası yiyenler var. 1700 euro. Yani 5 kilogram peynir yemeyin, 1700 euronuz cebinizde kalsın. Bir de öyle bir şey yapıyorlar ki diyorlar ki ya parayı vereceksin ya da burada esir kalacaksın. Yani vatandaşlarımız esir alınıyor. Sırbistan da aynısını yapıyor. Aman dikkatli olun diyorum. Şu peynir getirme götürme işini bırakmamız lazım. Ben anlatınca bazı vatandaşlarımız görüyorum.
Videoların altına şu yorumu yapıyorlar. Diyorlar ki ya memleketin işte peynirinin tadı işte burada yok falan. Tamam, saygı duyuyorum ama sen 1700 euro vereceksen 5 kilo peynir getirme buraya. 25 kiloluk büyük bidonlarda getir. Yani nasıl olsa cezayı yiyeceksin yani. Benim sana tavsiyem bu. Yani 5 kilo için 1700 euro ödeme. Bari geçersen işte 25 kiloyu getir, doya doya ye. Ne diyeyim yani. Şimdi geldik değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren çok çok önemli bir konuya. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, dünyanın neresinde olursanız olun ve Türkiye'de bir garantinizin bulunmasını istiyorsanız, emekli maaşı almak istiyorsanız ve geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de sigorta girişiniz olmasa dahi sizin için çok büyük bir fırsat var. Nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Nasıl emekli maaşı alacağınızı detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ki değerli izleyicilerimiz, hanımlara söylüyorum, yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmasanız dahi emekli olma hakkınız var. Sizin de banka hesabınıza emekli maaşı yatabilir. Peki üstelik Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız? Nasıl emekli maaşınıza kavuşacaksınız? Bunu anlatıyorum ve çocuğu olan hanımlara da şunu söylüyorum. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok çok daha kolay. İşte şimdi detayları paylaşıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.